AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Bakanımız, Sayın Mehmet Özhaseki sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor.
Açılış programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah.
Aslında uzun yıllar hep beraberdik Kozan halkımızla. Biraz kaza oldu, yol kazası, hamdolsun. Araba yapıldı. Şu anda tekrar beraberiz. Ben bugünlere şükrediyorum. Siz de şükrediyor musunuz? Tabii önemli bir seçime gidiyoruz. Türkiye'nin en önemli seçimi. Sadece Türk milleti için değil, Türk devletleri için de.
Çok değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, Kozanlı hemşerilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün buradaki açılışımız hayırlı olsun. Kazım Başkanımızın Büyük AK Parti ailesine katılması hayırlı olsun. Allah nice güzel hizmetler nasip etsin diye dua ediyoruz. Değerli kardeşlerim, eyvallah. Nacizane bu fakir kardeşiniz yirmi seneden fazla Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım. Daha sonra bakanlık yaptım ve şu anda da genel başkan yardımcısıyım. Ömrüm şehircilik ve özellikle belediyecilikle geçti. Biraz önce başkanımızla şöyle bir Kozan'ı tur atarak neler yapılacağını konuştuk. Evet, başkanım kısa bir ara vermişti. Şimdi kaldığı yerden Bismillah diyerek başlıyor. Bana da düşen azıcık bir bilgim varsa, birikimim varsa bunu Kozan için kullanmak, değerli başkanıma yardımcı olmak ve izler, sizlere hizmet etmek. Oralarda arama kurtarma çalışmalarına katıldık. Battaniyeler götürdük, sular götürdük, yiyecekler götürdük. Şimdi iftar çadırlarında orada iftar yemekleri verdik. Hala belediye başkanı arkadaşlarımız oradalar, yarayı sarmak için uğraşıyorlar. Ama en üzücü taraf şurası. İstanbul gibi, Ankara gibi binlerce çalışanın olduğu belediye başkanları ki geçtiğimiz seçimlerden sonra İstanbul Belediyesi'ne kırk beş bin kişi adam aldılar. Kendilerine göre kendi partilerini doldurdular. beş bin kişiyi bile oraya göndermediler. Arada özel uçaklarla gidiyorlar. Genel başkanlarla beraber selfie çekiniyorlar. Sonra da deprem turisti gibi dönüp geliyorlar. Onların gözü hizmette değil. Ama bizim işimiz hizmet. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu coğrafyada güçlü olmak zorundayız.
Anadolu topraklarında eğer siz bir devlet kurmuşsanız, bayrağımız her zaman dalgalansın, ezanımız her zaman okunsun diyorsanız, güçlü olmak bir mecburiyettir. Avrupa'nın ortasında keyif yapan bir ülke değiliz. Bakın bir taraftan depremler bizi sıkıştırıyor, bir taraftan da bizim bildiğimiz o meşhur emperyalist ülkeler var ya, milyarlarca dolar döküyorlar, İçimizden hainler buluyorlar, kardeşliğimize kurşun sıktırıyorlar. P K K bir taraftan, Amerika'nın kucağındaki FETÖ bir taraftan, D H K P C diye örgüt bir taraftan, o bölgelerde çıkan IŞİD diye bir örgüt daha var. Bir taraftan bize doğru saldırıyorlar. Dikkat edin lütfen. Bunların hepsinin para babaları aynı. Bu malları hep o A B D besliyor. Amaçları da aynı. Hiç değişmiyor ki bunların. Çukur eylemleri olduğunda, P K K'lılar otuz bin civarında ev yıktığında bu kardeşiniz oralardan sorumluydu. Ben ömrümde hiç Cizre'ye gitmemiştim. Nusaybin'i bilmezdim. Sur Yüksekova nerede haritadan zor gösterirdim. Kayseri'nin çocuğuyum nihayetinde. Ama görevli olunca ömrüm oralarda geçti. Değerli kardeşlerim, Cizre'de bir açılışta karşımda bulunan grup sizlerden daha kalabalık. O terörün uzantısı olan partinin adamları. Onların karşısına çıktım, dedim ki sabaha kadar siz bana sosyal medyadan küfrettiniz. Kayseri faşist bakan nereden geldin buraya diye bas bas bağırıyorsunuz. Evet, ben Kayseri'den geldim, doğru. Türkmen çocuğuyum, Sünniyim, doğru. Siz bana soruyorsunuz, ben cevabını vereyim. Ben buraya suları çıkarmaya geldim. Arıtma tesisleri yaptım. Burada gördüğünüz gibi parklar yapıyorum. Binlerce ev yapıyorum ben. Ben Kürt kardeşlerime hizmet ediyorum. Siz bana bunu soruyorsunuz, haklısınız. Sorun. Ama şurada aşağıda on bin kilometre öteden gelmiş Johnny'ler var, Johnny'ler. Johnny'lere sorsanıza niye gelmişler buraya? Ne işleri var burada? Milyarlarca dolar harcıyorlar. Sizin çocuklarınızın eline silah verip dağa gönderiyorlar. Asıl o Johnny'lere sorun siz. Ne işleri varmış burada diye. Evet, bunu da sormak zorundayız. Herhalde diyorsunuz ki bunlar eşitlik getirecek. Özgürlük getirecek, öyle mi? Vallahi de billahi de. Bunlar gittikleri yere kan götürürler, gözyaşı götürürler, bela götürürler.
Merhaba pastacılar.
Efendim yaklaşık burada binin üzerinde kursiyerimize e, sertifikalandırarak da evlerinde pasta yapmalarını sağladık. Onlar bunu aynı zamanda ekonomilerine katkı sağlayıp satış da yapabiliyorlar.
Bize biz gerek bakanım.
Efendim müsaadenizle Sayın Bakan. Sayın Bakan müsaadenizle.
Sepet, sepeti getir sepeti.
Abi daha onu vermediniz mi?
Burak Bey, Burak Bey. Burak Bey.
Abi çekil de bak Başkan Bey de alın.